Her şey bizim kontrolümüzde olacak. Bir şey söyleyeceğim. Benim manitaya dokunmayın. Üç bacaklı var diyor orada bir tane. Yeni oyun. Zorlu hayatta kalma. Özel, zor, huzurlu, normal. Hangisi?
Senin serverın, senin chat'in kur.
Zor açayım mı? Bundaki amacımız hikayeyi görmek. Normal, huzurlu diyor. Normal mi daha zor, huzurlu mu daha zor şimdi burada?
Buzlu da canavar gelmiyor kanka.
Huzurlu da canavar gelmiyor. O gelsin kanka, öyle olmaz. Tamam. Başlatıyorum direkt. Bu hikayenin buralarını hatırlıyorsunuzdur. Hatırlamayanlar için.
Abi tekrar atsana bana işte.
Ama her seferinde farklı yere düşüyor sanırım helikopter.
Bir dakika.
Bir nokta var, oraya düşüyor.
Yani bir sahile düşüyor, bir dağa düşüyor.
Nokta mı?
Dağda yeşil alana. Bir de karlı alana mı düşüyordu? Öyle bir şey vardı.
Aynen, kar oluyordu sonradan vakit geçince.
Evet.
Kanka biri geldi bana yumruk mumruk attı oğlum. Ne oluyor lan burada?
Yok, onu şeyden değiştiriyorduk. Nereden değiştiriyordum çünkü ben onu?
Ama biri daha geldi.
Anti analizlikten miydi?
Tugi, Team
Bu ne,
Ne bir şey
Up.
yılan mı? Ha adam. Ha Kelvin bu, yardım edelim dur.
Alvin miydi, Kelvin miydi? Oha.
Ama ben geldim.
Abi yeni güncelleme gelmiş oyuna. Taş maş eklemişler.
Aynen.
Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu.
Taşları kaldırıp şey yapabiliyoruz beyler. Büyük taş blokları dizebiliyoruz bir yere.
Fırlatılıyor mu abi o?
Tek olduğu zaman fırlatır mı bakayım? Yo, vurma var.
Nereye kuruluyoruz? Burada su var.
Direkt buraya da kurulabiliriz. Biz sanki bir önceki sefer buraya mı kurulmuştuk zaten? Yok, burası değil. Buranın üstüne kurulmuştuk biz. Orada su.
Abi ben taş alıyorum.
He. Taşları alıp böyle dizebiliyorsun.
Aha. Nerede benim baltam yok abi?
C'ye basınca geri alıyor.
Envanter.
Ha şuradan çıkartıyormuşuz.
Envanteri I ile açıyoruz. Aç diyelim şunları.
Yeni build'ler falan gelmiş. Kütük mütük kızağı eklemişler abi. Şu şey G'ye basarak kayayı atıyormuşuz. Bir geyik avlayalım. Acıkacağız çünkü.
Çünkü anti analizi kapat. Oydu kasmayı yapan.
Tamam. Bu geri al bunu. Bizim çantamız neredeydi ya? Bunları çantada ekleyebiliyorduk. Biraz karanlık mı oyun, bana mı öyle geliyor? Ben
Kapalı.
Kapalı.
seçenekler, çözünürlük, tam ekran. Parlaklığı bir arttırayım biraz.
Çünkü sen şuraya bir yemeklik yap abi.
Kayaları böyle dizip şey yapabiliyorsun ya.
Aa çok iyi.
O yoktu önceden, yani geldi.
Yani evin
O zaman görev dağılımlarına başlayalım. Buraya mı yerleşiyoruz?
bence buraya yerleşmeyelim. Daha düzgün bir yer bulabiliriz diye düşünüyorum.
Simaf'ın dediği gibi.
Suya da yerleşebiliriz.
Eşya ekle. Tamam, eşya. Bu birde mi bu?
Geyiği avlayalım.
Tamam, birde balta var. Mimarımız Tugi. Team Up'la birlikte çalışıyorsanız buraya kurulalım diyorsanız buraya kurulalım bu arada.
Tamam.
Ben
Kurulalım abi. Siz bana bir tane şey atın.
Abi buraya çok yamyam gelir mi? Yamyamların belli bölgesi oluyor.
Nedir adı Sedo?
He?
Yemeklik yapın abi. Ben onu bir balık doldurayım.
Neyle bırakıyorduk elimizdekileri? Sağ tık mıydı?
G.
G.
Bunu şeyden kapatın abi. Duvara örüyorsanız taraftan örün ki denizden rahat rahat balık toplayabilelim. Hem su içebilelim.
Ben bunu öylesine koymuştum ya. Siz bunu buraya mı yapıyoruz? Taş mı toplayalım şey için? Zemin için.
Taş zeminde olur. Taş daha sağlam olur hatta.
Tamam.
Ya bence o taşları daha sonra kullanırız. Şu an kafamızı sokacak bir yer yapsak ve etrafı keşfetsek yeterli. Sonradan göç edebiliriz. Buraya ufak bir kabile dikip etrafı keşfedelim bence. Bakın burası yamyam bölgesi mesela.
Yani sanırım.
Aşağıda mısın sen? Aşağıda bizim çocuk.
Job buldum. Yo, yamyam bölgesi olmayabilir ama bildiğim kadarıyla abi böyle kuru kafaların olduğu yerler yamyamların claim attığı bölgeler oluyor.
Aynen, Japon olduğu yer burası.
Yani The Forest'ta öyleydi. Bunları kırdıkça biz agresifleşiyorlar ve ağaçlara taptığı için bu elemanlar doğaya zarar verince bize saldırıyorlar. The Forest'ta. Normalde saldırmıyorlardı.
Hep saldırıyorlar diye The Forest.
Veya üstlerine koştuğumuzda kızıyorlardı. Bu oyunda çok da koşmamak lazım diye düşünüyorum.
Tamam. Hemen yanımızda mağara var bu arada. Beyler gelin bir aşağıdan şeyinizi alın.
Neyi?
Job. Job var aşağıda. Suyun ortasında.
Ben şimdi. <clears throat>
Bence geçici olarak buraya ufak bir şey atabilir.
Ok falan var. Helikopterin etrafındaki kutulara bakmayı unutmayın. Malzeme yapmak için neye basıyorduk lan?
B tuşu.
D'ye.
B miydi?
Ya depolama menüsü olması lazım diye de onu arıyorum. Şey yapacağım. Neydi onun adı? İşte yemekleri asmak için bir yer yapacağım.
Çadırı falan mı diyorsun? Basit zemin, temel duvar değil.
Aa, elektrik falan bağlayabiliyormuşuz.
Zemin. Allah Allah. X'e basılı tutun.
Yeni mi geldi? Aynen. Lamba mamba ampul mampul.
Kanka yeni gelmiş.
Güncelleştirmişler kanka oyunu.
Taş yol, aletler. Aletlere geçeyim. Yağmur toplayıcı var. Taş şömine var. Kuş yuvası var. Korkuluk var aletlerde. Temel kütük kızağı getirmişler bu arada.
Evet, onu gördüm.
Kızak yoktu ya. Ayaklı saksı,
Heh, kurutmalık yapacaktım ben, kurutmalık.
Evet. Kurutmalı yapalım ben birkaç tane balık asayım oraya.
sineklik, yaylı tuzak.
Şöyle bir koyayım. Çubuk lazım. Kelvin'e diyeyim toplasın o.
Yalnız şey yaptığınız zaman da kalmadığında gelip onları da kırıyor müptezeler.
Bak.
Bugün sen buraya bir de ateş çak abi.
Ne oldu?
Kurutmalığın dışında şey, tuzaklar neredeydi ya? Bunda tuzaklar da vardı. Ha, küçük hayvan tuzağı.
X'e basıyorsun abi, mod değişiyor, orada çıkabiliyor.
Balık tuzağı. Tamam, balık tuzağı. Kemik yapan. Bir tane balık tuzağı kuralım. Suyun yanındayız madem.
Tamam.
Ben şöyle
Ben de şu etleri yerleştireyim.
Bugün sen de bize birazcık yemek pişir. Heh,
şuraya bıraktım. Biraz çubuk toplayayım.
Altına da ateş yakayım. Tamam abi, yemek sıkıntımızı en azından biraz depolayarak çözmek adına. Geçici olarak en azından evimiz burası olsun.
İki tane çubuk eksik kaldı. Şimdi balık tuzağı bitecek.
hallediyorum ben.
Balık tuzağı tekliydi sanırım. Bir tane balık yakalıyordu değil mi onlar?
Yok, birkaç tane yakalıyorum.
O bitirdi mi kanka?
Bitirdim.
Tamam.
Bunu da bitirmemiz lazım.
Abi şu taşlarla duvar da yapabiliriz aslında.
3 tane kaldı.
Ben bitiriyorum onu.
Yanlış hatırlamıyorsam sahilde şey vardı. Tekne vardı. Gidip oradan silah alabiliriz.
Doğru.
Korunma amaçlı. O sahile yakın bir tane bot vardı ya suda.
Botun içinde ama çok şey aciliyet yok kanka ya şu an. Ben önce bir sığınmayı yapalım.
Bak.
Yani ben bu oyunu sıfırladım 3 defa.
Tamam, balıkları buraya, etleri buraya koyarız. Ufak bir kulübe dikmek için ilk adımları atacağım. Nereye dikelim?
İlkin oraya. Şu taşlarla etrafa bir cover yaparsak güzel olur.
Şimdi ben şu bizim çevremizdeki, şu yakın çevremizdeki ağaçları kesiyorum.
Ben de ağaca geçeyim.
Biraz görüşümüz olsun. Biraz da alanımız olsun diye.
Kafamıza düşürme de.
Abi o ağaçların kökünü de kesersek bir daha çıkmıyorlar.
Aynen.
Öyle yapalım.
Bunlar tepeye doğru düşsün şu.
Hem yamyamlar da kırdığımızı anlamayabiliyor, daha az saldırgan oluyorlar.
Bak oradan kaç.
Nereye kursam ben? Şunu açıklık bir alan arıyorum. Helikopter parçalarını falan yıkamıyoruz değil mi?
Yok. Bildiğim kadarıyla onu yıkamıyoruz.
Ben onun üstüne yaptıydım.
Düzlük bir alan arıyorum da.
Burada yok. Düzlük alan.
Bura iyi aslında. Sadece helikopter parçaları sıkıntı çıkartıyor.
Etrafına döneriz. Tahtalarla kapatırız onu.
Kelvin'e dediğim o da ağaç kessin.
Bırak Kelvin şey toplasın.
Eskiden kesemiyordu. Sadece topluyordu.
Çubuk toplasın o. Ya da ağaçları toplasın.
Çubuk topluyor zaten.
Tek görev yapıyor benim bildiğim kadarıyla. Abi iki tane alabiliyorsun maksimum.
Evet.
Tamam, onu biliyorum bir tane.
Al.
Büyük büyük bir şey taşıdığın zaman iki tane taşıyabiliyorsun üst üste.
Ver. Hatta ben bir tane küçük kızağı yapmaya başlayayım Kelvin'in getirdiği şeylerle.
Eksiğin kalıyorsa söyle bak, bende de şey var, çubuk var. Bu arada kırılma efektini falan güzel güzel yapmışlar. Eskiden böyle değildi. Ağaçları kestiğin zaman.
Eksik kaldı abi. 19 tane daha çubuk gerekiyor.
O kadar var mı bilmiyorum da var bir şeyler. Geldim.
Bayağı bir taşları yapıyor. Güzel.
9 eksik kaldı.
Şimdilik ufak bir tane şey yeterlidir bence. Kulübe. Hepimiz sığalım. Kelvin'e dediğim çubuk toplasın.
Ama sanki eskiden daha mı fazla veriyordu ya? Çubuk ağacı kestiğimiz zaman.
Ağacı kestiğimiz zaman çubuk mu veriyor?
Küçük ağaçlar var ya.
Evet, 3 4 tane kalan çıkıyordu galiba eskiden.
Küçükleri. Aynen. Şimdi sanki bir tane bir tane veriyor bazılarından. Örümcek ağ falan eklemişler.
Bulmak daha zor gibi geldi.
Örümcek ağ falan eklemişler.
O zaten vardı ya.
Allah Allah. Oynama.
Ama nadir çıkıyordu galiba.
Onu, yo, direkt burada ağaçların arasında baya baya var. Geldim. Birkaç tane daha getirdim. Tamam, tamamlandı bu. Biri daha mı çubuklu bir şey yapıyor? Oğlum biriniz kütükten ev yapıyor, biriniz kayadan ev yapıyor. Peki sen ev yapıyorsun.
Yok, biri taştan duvar yapıyor.
Ben ev yapıyorum.
Oha. Ağaç düşerken bana arkaya çarptı lan. Yere düştüm.
Yere mi düştün?
He, ağaç vurdu beni yere attı.
Vallahi bu oyun çok güzel.